Bu video, müminler arasında fetbazlık yaratarak onları dinden çıkaran ve kendilerine köle eden El EBYAZ cinlerinin muzaffer olma hikayesini anlatmaktadır. Şimdi eski deyimlerce ulema sınıfına tabi olan Hüsnü Efendi'nin başından geçen yaşanmış bir olaya tanıklık ediyoruz. Yer Çorum, İskilip. Hüsnü Efendi doğup büyüdüğü İskilip'te herkesçe tanınan dini bütün bir kimsedir. Şimdilerde ellili yaşlarda olan bu zat-ı muhterem, Anadolu alimleri tarafından keşfedildiği zaman ise otuz yedi yaşındaydı. Cemaate dini daha da sevdiren, insanlara ve canlılara yardım etmekten öte hiçbir gayesi olmayan bu adamın Alimler Meclisi'ne kabul edilmesiyle hayatı birdenbire değişmeye başladı. iki bin on sekiz yılının Şubat ayıydı diye anlatmaya başladı Hüsnü Efendi. Alimler Meclisi'nin Anadolu'daki sekiz üyesini İskilip'te misafir ediyordum. Her yıl bir üyenin büyüdüğü beldede toplanırdık ve sıra bendeydi. Heyecanlıydım. Her zamanki gibi cemaati Müslüman için dualar edecek, hoş sohbetlerde bulunacak, beldenin ileri gelenleriyle konuşup fakire fukaraya ve muhtaç olanlara destek vermelerini isteyecektik. Yaptık da. Son gün Atıf Hoca türbesini ziyaret ettik. Türbeden ayrılırken kıdemli üyelerden birisi kulağıma eğilip gözlerden uzak bir yerde hep birlikte dua edeceğimizi söyledi. Nerede diye sorduğumda kaya mezarlarının bulunduğu bölgeyi uygun gördüklerini söyledi. En genç üye olarak kabul etmek zorundaydım ama küçüklüğümden beri orada yaşanan tuhaf olayları da duymuştum. Ne yapacağımı bilemedim. İçim ürpermişti.
Saatler geçmiş, akşam olmuştu. Evimin bahçesindeki insanlar üyelerle sohbetlerini tamamlamış, yavaş yavaş evlerine çekiliyorlardı. Bense suskundum. Avuçlarım terliyor, dizlerim titriyordu. Kendime mani olamıyordum. Saat sekiz buçuk sularında yatsı ezanı okundu. Üyelerle birlikte abdest tazeleyip yola çıktık. Her zamanki gibi Pazarbaşı Camii'ne gideceğimizi sanıyordum. Derin bir sessizlikten sonra anladım ki camiye gitmiyorduk. Yaklaşık on beş dakika sonra kaya mezarlarının önüne gelmiştik. Kıdemli üyelerden biri bizi buraya getiren iki arabanın şoförüne de arabaları da alıp gitmelerini söylemişti. Kıdemli üyenin sözlerini emir telakki eden şoförler zaman kaybetmeden arabalara binip gözden kayboldular. Dondurucu soğukta, zifiri karanlıkta kalmıştık. Hafifçe kar atıştırmaya başlamıştı. En kıdemlimiz olan üye cebinden çıkardığı el fenerini yakarak taş oyukların içine doğru ilerlemeye başladı. Hepimiz onu takip ettik. Bilen bilir, kaya mezarlarının içine doğru uzanan derin bir mağara vardır. Hep birlikte mağaranın içine doğru ilerledik. Kimseden ses çıkmıyordu. Ürpermiştim, içim çekiliyordu. Çocukluğumda duyduğum hikayeleri anımsamaya başladım. Allah'ın yoluna baş koymuş nice ermiş, bu bölgede dinden çıkarak kafir olmuş, dinen yasaklanmış suçlara karışmış ve harama el uzatmışlardı. Korkum daha da artmıştı. Mağaranın içinde bir süre ilerledikten sonra duvarların genişlediği açık bir bölgeye geldik. Soğuk iliklerime kadar işlemişti. El fenerinin ışığından başka hiçbir şey görmüyordum. Kıdemli üye birden durdu ve bize döndü. Fısıldayarak burası dedi. Cebinden çıkardığı birkaç tane mumu kibritle sırayla yakarak mağaranın rüzgar almayan yerlerine koydu. Cılız mum ışığının yardımıyla birbirimizi zor da olsa görebiliyorduk. En kıdemlimiz bizi hizaya soktu. En önde o, arkasında sonraki dört üye ve en sonda da en kıdemsiz üyeler olarak sıralandık. En kıdemlimizden gür bir Allahu Ekber sesi duyuldu. Mağaranın içi bu sesle yankılanmıştı. Daha ne olduğunu anlayamadan namaza durmuştuk.
İlk rekat esnasında gözüm mum ışıklarına alışmıştı. Olanlara hala anlam veremiyordum. Bir yandan da secdeye varırken ellerime ve dizlerime batan taşların acısıyla irkiliyordum. O an içimden keşke seccade getirseydik diye düşünürken mağaranın derinliklerinden ansızın gelen bir uğultu ile esen sert rüzgar mumları söndürmüştü. Yine zifiri karanlıkta kalmıştık. Çok korkuyordum. Bir müddet böylece devam etti. İçten içe korkumu yenmeye çalışırken namazıma da devam ediyordum. Ta ki hemen kulağımın dibinde çalan ince ıslık sesini duyana kadar. Donup kalmıştım. Göz ucuyla yanımdaki üyelere bakmaya çalışıyordum. Namazımı bozmak istemiyordum. Rükûya eğildiğimde ise sırtımda bir ağırlık hissettim. Sanki gökten büyük bir kum çuvalı üzerime düşmüştü. Dizlerim ağırlığa dayanamadı, yere kapaklandım. Kafamı kaldırdığımda hemen önümde namaz kılan üyenin suratını tersten görmüştüm. Aramızda on santim mesafe var yoktu. İrkilip biraz geri çekildim. Kafamı biraz daha kaldırdığımda ayaklarından tavana asılı olduğunu fark ettim. Benim bulunduğum sırada yanımda namaz kılan üyelerden biri "Allah'ım sen beni affet" diye bağırarak koşmaya başladı. Ayak seslerinden mağaranın çıkışına doğru gittiğini anladım ama neredeyse hiçbir şey göremiyordum. Birdenbire ince çığlıklar ve kanat sesleri yankılandı mağarada. Yarasalar her yerdeydi. Sırtımdaki ağırlığın etkisi devam ediyordu. Elimle sırtımı yokladım, hiçbir şey yoktu. Yarasa çığlıkları bir anda kesilmişti ama bu sefer de ıslık sesleri artmaya başlamıştı. Çok geçmeden anlamsız kahkahalar duymaya başladım. Sesler gitgide yakınlaşıyordu. Son bir kuvvetle gücümü toplayarak doğrulmaya çalıştım. Dizlerim sırtımdaki ağırlığı zor taşıyordu. Başımı kaldırdım. Mağaraya girerken en kıdemli üyemizin elinde olan fener açık bir şekilde havada daireler çiziyordu. Yanımda duran üye namazına devam ediyor, en öndeki kıdemlimiz de ellerini açmış dua ediyordu. Sağıma soluma baktım. Üçümüzden başka kimse kalmamıştı. O an kaçmayı düşündüm ama kıpırdayamıyordum.
İçimden dua etmeye başladığım sırada hemen sağ yanımda beyaz kaftanlı, uzun boylu bir adam gördüm. Gözlerini bana dikmiş, alaycı bir surat ifadesiyle beni seyrediyordu. Kulağımın dibine kadar eğildi. Kısık ve ince bir sesle "Hel yenzilüs selç kesiren" diye sordu. Cevap vermedim. İçimden dua etmeye devam ediyordum. Birkaç saniye sonra ikinci sefer daha yüksek bir sesle bağırdı. Korkudan her yerim titriyordu. Bana dışarıda çok kar yağıyor mu diye soruyordu. Düğümlenmiş boğazımdan çıkan kısık bir sesle sadece yok diyebildim. Bir anda yanımdan kayboldu. Havada belirsiz daireler çizen fener sert bir şekilde yere düştü ve söndü. Sırtımdaki yük hafiflemişti. Kendimi toplayıp iki adım geri çekildim. Kalbim yerinden fırlayacak gibi atıyordu. Hiçbir şey göremiyordum. Bu sefer sol kulağımın dibinde hırıltılı bir kahkaha duydum. Pek çok kişinin kahkahaları artarak yakınıma geliyordu. Birdenbire arka arkaya iki kez yüzümün iki yanına tokat yedim. Dizlerimin bağı çözülmüştü, kendimi yere bıraktım. Öleceğimi düşünüyordum. Sonrasında ise bayılmışım. Gözümü açtığımda soğuktan bütün vücudum uyuşmuştu. Mağaranın girişinde yatıyordum. Üzerimde en az beş santim kar vardı. Sağıma soluma baktım, kimseler yoktu. Her yerde kar vardı. Güç bela ayağa kalkmaya çalıştım. Her yerim uyuşmuştu. Sırtımdaki ağırlık gitmişti ama dayanılmaz bir ağrı vardı. Üzerimdeki parkaya iyice sarılarak yavaş adımlarla oradan uzaklaşıp evime doğru yol aldım. Yaklaşık bir saat sonra eve geldiğimde yorgunluktan ve susuzluktan bitmiş durumdaydım. Elimi, yüzümü yıkamak için banyoya gittim. Aynaya baktığımda iki gözümün altında da iyileşmeye yüz tutmuş morluklar gördüm. Tokat yediğim yerler. Derken kapı çaldı. Kapıyı açtım. Komşularımdan biri endişeyle bana bakıyordu. İşte o an hayatımda beni en çok korkutan soruyu sordu. Hüsnü Efendi, üç haftadır neredesin?
İlk şoku atlattıktan sonra diğer komşularımla da konuştum. Kimse beni ya da diğer üyeleri üç haftadır görmemişti. Herkes sorular soruyor, yüzümün halini merak ediyorlardı. Kimseye bir şey söyleyemedim. Ne olduğunu tam olarak ben de bilemiyordum. Aradan bir gün geçtikten sonra kapıma jandarma geldi. Ellerime kelepçe takıp beni karakola götürdüler. Mahkemeye çıktım, hiçbir şey hatırlamadığımı söyledim ama nafile. Sekiz ay cezaevinde yattım. İçeride tanıştığım dini bütün bilge bir adama aylar sonra başımdan geçenleri kabaca anlattım. O da bana başımdan geçen olayların tasvirini anlattı. Her bölgedeki alimler meclisi belirli aralıklarla imanlarını test etmek için El EBYAZ cinlerinin bulunduğu bölgelere gidip orada ibadet ederlermiş. El EBYAZ cinleri inananları dinden çıkarmak suretiyle korkutur ve yönlendirirlermiş. Alimler ibadetlerini tamamlayabilirse hiçbir şey olmadan o bölgeden ayrılırmış. İbadetini bozanlar cinlerin esiri olur, onlar bırakana kadar da köleleri olarak kullanılırlarmış. Bunların hiçbirini bilmiyordum. Başıma gelenlerin açıklamasını cezaevinde öğrenmiştim. İçeriden çıktıktan sonra meclis üyelerinin hiçbirinden haber alamadım. O zamandan beri evimden ve camiden başka hiçbir yerde namaz kılamadım. Bir daha da asla kaya mezarlarına gidemedim diye bitiriyor sözlerini Hüsnü Efendi. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.